Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay Kiro. Bugün Instagram'da şifresiz bir şekilde beğenilerimizi nasıl arttırabiliriz sizlere onu göstereceğim. Gerçekten ama gerçekten işe yarıyor ve çok mükemmel bir siteyle karşınızdayım. Bence yani bu siteyi hemen es geçmeyin. Sonuna kadar izleyin. Sonrasında zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi öncelikle arkadaşlar açıklama kısmında link bırakıyorum. Hemen oradaki linkten direkt S M M Swift'e ulaşabiliyorsunuz. Ulaştığınızda böyle bir yer geliyor hemen karşınıza. Burada kayıt olun butonu var. Kayıt olun butonuna bir defa tıkladığımızda kullanıcı adı, mail adresi ve telefon numarası, şifre istiyor. Kullanıcı adı hiçbir şekilde Instagram kullanıcı adınız değil. Sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı girdikten sonra mail adresinizi giriyorsunuz. Telefon numarası, şifre. En son olarak iki adım kalıyor. Robot değilim ve kullanıcı sözleşmesini okudum. Hemen bu ikisini tıkladıktan sonra kayıt ola basıyoruz ve anında kayıt oluyoruz. Şimdi ben kayıt olduğum için tekrardan kayıt olmayacağım. Hemen girişim yapacağım sizlere daha detaylı göstermek için. Arkadaşlar sistem ücretli. Yani gerçekten ama gerçekten baya iyi bir sistem. Bence bu sistemi kaçırmayın. Yani diğer sitelerle bir karşılaştırın. Ondan sonra hangisinde alışveriş yapacaksanız siz ona karar verin. Yani bu sistem baya ucuz. Şimdi sizlere göstereceğim. Ben paketleri göstermeden önce hemen, e, sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bakiye ekleme yeri. Bu sistemde nasıl bakiye eklenir onu sizlere göstereceğim. Sol üst tarafta gördüğümüz üç çizgiye bir defa tıkladığımızda burada bakiye ekle yeri var. Bakiye ekle yerine tıklıyoruz. Ödeme yönteminde Payeer kredi kartı, banka kartı var. Yani herhangi bir kredi veya banka kartınızla ödemenizi yedi yirmi dört ve çok güvenilir bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Aynı şekilde havale, E F T, A T M'de yapabiliyorsunuz. Genelde ben yani alışverişimi yaptığımda Payeer kredi kartı ve banka kartını kullanıyorum. Miktar sisteme ne kadar girecekseniz miktarı giriyorsunuz. Sonrasında telefon numarası burada size ait olması lazım. Bilginiz olsun. Yani güven konusunda arkadaşlar hiçbir şüpheniz olmasın. Gerçekten uzun zamandır, yani bir yıla yakındır, evet bir yıldan fazla aslında. Bir yıldan fazladır ben bunu kullanıyorum. Hiçbir sorun da görmedim. Güvenli ödeme yapa basıyorsunuz ve hemen ilgili sayfaya yönlendirilirsiniz. Ha, Papara kullanıyorum, Papara ile ödeme yapmak istiyorum diyorsunuz da burada Papara ile öde var. Papara ile ödeye basarak hemen, e, Papara ile ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz. Az önce söylediğim gibi paket fiyatları değil mi? Arkadaşlar paket fiyatları bayağı ucuz. Şimdi kategori kısmından bakacağız zaten. Instagram takipçiler baya baya uyguna satılıyor. Hemen bakalım zaten. bin adet takipçi beş buçuk lira. Bakın bin adet takipçi anlık olarak geliyor beş buçuk lira. Ba-, bayağı ucuz ya. Gerçekten çok ucuz. Biraz aşağı iniyoruz. Beğeniye en son gelmek istiyorum.
Instagram için e, keşfet etkili hizmetler var. Otomatik izle, iz, işte hizmetler var. Video izlenme, Instagram T V izlenme, beğeni, canlı yayın izlenme, kaydetme, keşfet etkili hizmetler var, yorum hizmetleri var. Mavi tikli onaylanmış hesaplardan paylaşım, yani paylaşılıyorsunuz. O derece ben sizlere bu kadar yani gelişmiş bir siteden bahsediyorum. TikTok kullanıyorsanız ve keşfete çıkma engeliniz varsa, keşfete çıkamıyorsanız, videolarınız izlenmiyor veya videolarınız beğenilmiyorsa TikTok izlenme, beğeni, takipçi satın alarak TikTok keşfet engelinizi açabiliyorsunuz. Biraz aşağı indiğimizde Twitter için Türk favori, yabancı favori, retweet, takipçi her şey mevcuttur. Yorum, tweet falan her şey var. YouTube en önemlisi. YouTube'la uğraşıp ve dört bin saati geçmekte zorlanan bir sürü kardeşimiz, abimiz, dostlarımız var. Burada İzlenme süresi satın alabiliyorsunuz, abone satın alabiliyorsunuz, beğeni, yorum, dislike hepsini satın alabiliyorsunuz. Biraz aşağı iniyoruz. Telegram kanal abonesi yükseltme, Telegram yorum, anket, oylama falan var. Facebook sayfa beğenisi, Facebook paketleri var. Twitch, Spotify, SoundCloud, Discord, e, Snapchat, Trendyol her şey var arkadaşlar, mevcuttur. Şimdi beğeni. Bizim için önemli olan beğeni. Ben yabancı gerçek almak istiyorum. Bu arada arkadaşlar Türk gerçek de var. yüzde yüz Türk isterseniz buradan da satın alabiliyorsunuz. Ben yabancı gerçek alacağım. Hemen yabancı gerçeğe basıyoruz. bir lira altmış altı kuruş bin adet bu arada. Direkt Instagram'a geliyorsunuz. Hesabınız açık olmalı bu arada, bilginiz olsun. Hemen bağlantıyı kopyalıyorsunuz. Bu arada çok eski bir e, fotoğraf bu. Hemen geliyoruz buraya, linki yapıştırıyoruz. Miktarı giriyoruz. Ben on adet bir şey pardon yirmi beş adetmiş. Ben bir yirmi beş adet gireceğim. Sadece deneme amaçlı. Bakın şu an e, hemen hızlı bir şekilde pardon hızlı bir şekilde siparişim devreye girdi. Ben şimdi videoyu durduracağım. Bakın şu an kaç beğenimiz var? iki yüz seksen sekiz beğeni var değil mi? Şimdi arkadaşlar ben videoyu durduracağım. E, beğeniler geldikten sonra videomuza devam edeceğiz. Sonra videosu bitireceğiz. Açıklama kısmında link var. Şimdi videoyu durduruyorum. Beğeni geldiği gibi videomuza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın anında bakın anında beğeniler geldi ve halen gelmeye devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi beğeniler çok hızlı bir şekilde geldi arkadaşlar. Bakın yeniliyorum. Halen gelmeye devam ediyor. Açıklama kısmında link var. Bence o linki kaçırmayın. Videomuz buraya kadar da kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.